Yine az bilinen, hatta hiç bilinmeyen bir yasadan, haktan bahsetmek istiyorum ve tam da bunun için birçok insanın Türkiye'ye gittiğini biliyorum. Diş protezleri oldukça pahalı ama belirli koşullarda yasal sigortanız, gesetzliche Krankenversicherung, masrafları %100 karşılamak zorunda. Härtefallregelung. Kimler için geçerlidir? Geliri az olan veya hiç olmayan herkes protez sıkıntısı, Antrag auf Härtefall başvurusunda bulunabilir. Başvurunun sağlık sigortası tarafından onaylanması durumunda başvuru sahibi maddi sıkıntı içinde kabul edilir ve gerekli protezler için yasal sağlık sigortasından yardım alır. Zor durumda olan kişinin takma dişler için herhangi bir ek ödeme yapmasına gerek yoktur. Bunun yerine standart bakımının tamamı sağlık sigortası tarafından ödenir. Ve bu sadece takma dişler için geçerli değil. Örneğin diş kaplaması için de geçerli ya da diş köprüsü, Brücke veya kısmi takma dişler için tedavinin masrafları karşılanır. Aslında şöyle de diyebiliriz. Bu sayacağım kişiler ve dikkat, düşük gelirli kişiler de Härtefallregelung'den yararlanabilir. Vatandaşlık parası alanlar, Bürgergeld, BAföG alanlar, sosyal yardım alanlar, Sozialamt'tan geçinenler, Grundsicherung im Alter alanlar, bu saydığım kişiler ve düşük gelirliler buna başvurabilir ve yüksek ihtimalle karşılanır.